Arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda cup motorumuzun arka balatasını değiştiriyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni balatamız sıfır. Şimdi arka lastiği sökme işlemine geçelim. Arkadaşlar, sökmek için gerekli olan anahtarlar sol taraf 14, sağ taraf ise 17 numara anahtar. Evet, mili çıkardık. Şimdi kampanadan jantı ayırıp lastiği çıkartmamız için öncelikle zinciri de çıkartmamız lazım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Eski balatayı arkadaşlar bakın ortalarında yay var, iki parçadan oluşuyor. Şöyle elinizle kendinize doğru çektiğinizde çok kolay çıkar. Bakın yüzeyi tamamen bitmiş. Zaten balatanın bittiğini şuradan anlarsınız arkadaşlar. Fren kampanaysa. Bu kampananın fren sertlik vidası bu kadar sıkılmışsa normal değil. Maksimum şuralarda yani yarım santim falan sıkılmış olacaktı. 2-3 santim sıkıldıysa balatanız da bitmek üzeredir. Şöyle gevşetelim onu da hatta takmadan. Kampananın içini görüyorsunuz. Toz toprak içinde. Balata tozu içinde. Bunu temizlemek için balata spreyi kullanmamız lazım. Şöyle bir balata spreyi var elimizde. Sıktığımız yere de dökülmesin diye altına da bir karton serelim. O arada yeni balatamızı açalım. Söktüğümüzün tam ters işlem yaparak önce bir tarafı geçirip sonra yayla diğer tarafı geçireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bir tarafında ay şeklinde, bir tarafı düz şekilde. Kampanada da aynı şekil. Böyle denk getireceksiniz. Zaten ters takmaya çalışsanız da takılmaz.
Evet, şu an yerine oturdu arkadaşlar yeni balatamız. Şimdi lastiği geri takmamız gerekiyor. Evet, montaj işlemini bitirdik arkadaşlar. Arka lastiğin milini takıp somununu sıktıktan sonra tam şuraya gelip arka çamurluğunuzda lastiğiniz düz orantılı mı ona bakmanız gerekiyor. Eğer zincir gergi ayarını yanlış yaptıysanız lastiğiniz sağa ya da sola yatık olacaktır. Az bir şey de olsa gözle fark edilir şekilde. Ona dikkat edersiniz arkadaşlar. Ya da şöyle lastiği de döndürüp dümdüz şekilde gittiğine bakabilirsiniz. Şimdi bir frene basıp bakalım duruyor mu? Bu arada arkadaşlar motor aksesuarları, modifiye malzemeleri satmaya devam ediyoruz. Shopier sayfamız üzerinden. Şöyle ürünleri size hızlıca bir göstereyim isterseniz. Lastik yazarı, plakalıklar, sele kılıfları, maske, stickerlar, modüller, sinyal, ayna tutucu, sis lambası, fındık yaylar, hella kornalar, bakım malzemeleri, elcikler, parmak ledler, Şurayı da şöyle bir göstereyim hızlıca. Siparişlerinizi aynı gün kargoya veriyorum arkadaşlar. Ekrana koyduğum linkten sipariş verebilirsiniz güvenli bir şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.